Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Lina'nın ayakları mı gözüküyor? Hayır. Gördüğünüz gibi biz arabadayız. Eğer bir önceki videomu izlediyseniz şimdi bizim Sıla yolculuğumuza başladığımızı görmüşsünüzdür. <laughs> Lina da orada. Biz biraz önce evden çıktık. Biliyorsunuz biz Almanya'ya çok yakın olduğumuz için Almanya'dayız şu anda. Durduk, benzin alıyoruz. İbrahim orada. Görüyorsunuzdur belki azıcık gözüküyor. Sonra da yolumuza devam edeceğiz. Navigatiye göre ne kadar var? 2400 kilometre Edirne'ye kadar var. Ve ne zaman Edirne'de oluruz bilmiyorum. Yolun kalabalıklığına da bağlı. Bizim bölge en son tatile ayrılan bölge. Almanya'da şimdi tatile başlıyor. Galiba yollar çok kalabalıktır diye diyor herkes. Eşime baktım ne yapıyor diye. Yani ne kadar kalabalıktır gerçekten bilmiyorum. Ne kadar tuttu ilk sen?
80 euro.
80 euro.
Hı.
Dedim ya Almanya'da ucuz diye.
Alkol alayım mı sana? Var ya burada diyecek.
Araba Red Bull dolu. Evet, şimdi eşim ödemeye gitti. Sonra yola devam edeceğiz. İlk depomuz 80 euro tutmuş. Türkiye'de çok pahalı olduğunu biliyorum. Türkiye'de ne kadar dolacak depo çok merak ediyorum. Biz geçen sene benzinli arabayla gitmiştik ve sürekli durup benzin alıyorduk. Şimdi dizelle gittiğimiz için İbrahim'in demesine göre 2,5 depoyla Türkiye'de olacağız. Ben çok merak ediyorum. Evet, sen bir şey söylemek ister misin Lina? Söylemek istemiyor. Kadir'le Lina burada ve birazdan uyurlar inşallah. Biz de rahat rahat yolumuza devam ederiz. Onlar için saat <laughs> acıktım diyor. <laughs> Daha gerçekten inanır mısınız? 10 dakikadır falan <laughs> yoldayız ve acıktım diyor.
Şunları alsana bir.
Ver. Annem nasıl acıkabilirsin ya?
Neyi?
Neyse arkadaşlar. Birazdan size yol hakkında biraz daha bilgiler veririm. <laughs> Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda saatimiz 1'e 5 var. Biz ilk molamızı verdik diyelim. Tam mola da sayılmaz aslında. Benzin aldık. Hala Almanya'dayız. Gerçekten çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Şimdi burada durduk. Benzinimizi aldık. Birazdan yola devam edeceğiz. Avusturya, oraya
Orta.
200 kilometre kaldı. Çocuklar uyudular. Onlar için rahat geçti. Şimdi uyandılar tabii biz de durduğumuz için. Ama birazdan yola devam edeceğiz. Göstereyim. Gerçekten aşırı kalabalık ve her yerde gurbetçiler var. Göstereyim size de. Bakın burada benim aşklarım. Bakın arkadaşlar. Geldi mi baba? Tamam. Aşkım bir yapsana sandalyesini. Evet, şimdi biz Avusturya'dayız. Avusturya mı oluyor? Ya böyle bir yerde işte Österreich'teyiz. Şu anda saatlerimiz kaç? Şöyle göstereyim.
Bu da anne.
Bir dakika Nece. Focus. 5:36. Biz biraz önce, yani biraz önce dediğim gibi biz birkaç saat uyuduk galiba burada. Yani ben uyudum da eşim kaç saat uyudu bilmiyorum. Çünkü araba durdurunca Lina uyandı. Ve Lina tam da eşimin arkasında oturuyor. Onu ne kadar rahatsız ettiğini bilmiyorum yani. Şimdi eşim bize kahve alıyor. Ben Avusturya'yı gündüz geçmek çok istiyordum. Çünkü burayı çok seviyorum. Her yer yeşil, dağlık. Hollanda'da dağ olmadığı için tabii ki ben burayı çok seviyordum. Şimdi de gündüz size biraz yolları çekeceğim. Almanya'da çekmedim çünkü gerçekten Hollanda ile hiçbir fark yok. Tek fark her yer inşaat, inşaat, inşaat. Çocuklar da uyandı. Lina arkada iPad'ini aldı tekrardan. Kadir de burada. Kadir. Anne. Sen de iPad bakacaksın. Tamam. Lina. Bak bir. İyi bak. Ha, yatıyor. Nasıl gidiyor? Güzel mi gidiyor? Evet. Evet arkadaşlar, birazdan kamerayı çekeyim. Yola çıkınca tek size buraları çekeyim. Çünkü gerçekten buranın doğası yemyeşil. Ben çok seviyorum. Dur.
Baba.
Partide yok.
Nasıl yok?
Baba.
Kredi verdi yer.
Vallahi mi yok?
Amına koydum parası. Hı.
Aşkım ya.
Ne yapayım Şeyma?
Onun için demedim.
Ha?
Onun için demedim ben.
Badan.
Bir şey dedin de kamerama çıktı.
<laughs> Wat kost WC?
50. Dur senin iPad'ini de vereyim. Dur.
50 cent, 100%?
Ya ya.
Ne oluyor?
Hij wordt ziek hoor. Vallahi wordt ziek. Ne oluyor?
Dikkat. Stop automat. Bekle. Arkamı göstermeye çalışıyorum.
Ya
Ya sen niye?
Bak, Bobby.
Ne anneciğim o?
Babu gelmedi. Anne, ne yapıyor polis?
Efendim anneciğim. Polis şimdi onlara ceza yazıyor anneciğim. Bakın arkadaşlar, şu anda Sırp'a giriş yapacağız ama çok kalabalık, yapamıyoruz. İki şerit var. Burada da şuradaki şeritte acil şerit ama tabii ki uyanıklar bu şeriti kullanıyorlar.
Gelme. Ne yapıyor?
Ha? Bak.
Gel.
Ama tabii polis geçti, onları tekrar geri soktu.
Gel Mimi.
Ay. Ne oldu anneciğim?
Anne nereye gidiyor? Polis.
Geri soktu. Geri gönderdin değil mi?
Polis.
Geri soktu.
Geri soktu işte.
Anne polis.
Geri yola <laughs> geri soktu.
Anne polis nereye
Geri soktu.
Ha.
gidiyor? Polis.
Polis onları geri gönderdi. Ama bak İbrahim, hepsi geri geri girdiler.
Vallahi de.
Vallahi hepsi geri girdiler. Orada dedim ya, Hollanda plakası çıkmıştı.
İki kişi de vardı ha burada. Yumurta yok.
Ha, onları ne yaptılar bilmiyorum.
Ben dedim.
Ama polis onları geri gönderdi.
Helal olsun. Onlar ebesini görmüştür.
Hak nasıl? Ama şimdi bakın bir tane geliyor.
Ne? Bu da böyle.
Görüyorsunuz. Ama o polisin... Aa, bak, bakın girdi. Gördünüz mü?
Haksızlık değil mi onu yap?
Haksızlık çünkü ileride polis bekliyor. O da oradan girdi. Bakın 38 derece gözüküyor mu? Nerede? Yok, gözükmüyor değil mi? Fokus yap. 38 derece, yol kalabalık ama işte uyanıklık yapıp hak yiyorlar.
Bu yapıyor.
Gideyim mi? Yok ya, kalayım, bekleyeyim. Daha çok araştıra.
Merhaba.
Gitsin annem.
Hadi.